Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, köşeye çekelim arkadaşlar şimdi. Evet, şöyle son gelişmelere bakalım arkadaşlar. Evvelallah yavaş yavaş yazımızı da bitiriyoruz arkadaşlar. Yandık piştik derken vallahi yaz da bitiyor. <coughs> Evet, bugün 20 ay 24 arkadaşlar. Alt tarafta da gördüğünüz gibi Perşembe günü. 24 Ağustos 2023 Perşembe günü arkadaşlar. Son gelişmeleri inşallah aktaralım. Evet, Marmara'da Poyraz inşallah devam ediyor arkadaşlar. Güzel haber. Bu arada doğu bölgeler, İç Anadolu Doğusu, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da arkadaşlar, Güneydoğu'da rüzgarlar inşallah önümüzdeki günler, yani yarın da kuvvetli olabilir. Marmara, Batı Karadeniz zaten rüzgarlı. Evet, cumartesi arkadaşlar. Cumartesi biraz daha kuvvetli rüzgar beklentisi var. Özellikle Marmara'da arkadaşlar yine fırtına yakın rüzgar olabilir. Evet, hemen cumartesi dedik arkadaşlar. Hatta cumartesi bayağı fırtına arkadaşlar bekleniyor. Özellikle İstanbul batı tarafı arkadaşlar. İstanbul'un doğusu, Marmara'nın güneyi, Çanakkale açıkları çok kuvvetli fırtına olabilir. Yani çok kuvvetli değil arkadaşlar. Fırtına yani. Normal fırtına rüzgar. Yani kuvvetli rüzgar yani. Ama bu ara fırtınaya da dönecek gibi görünüyor arkadaşlar. Öyle görüntü var. Cumartesi Batı Karadeniz, Marmara arkadaşlar. Pazar günü devam etmesi bekleniyor, görüyorsunuz. İç kesimlerde de bu rüzgarlar devam edebilir. <clears throat> Ardından Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar önümüzdeki salı günü şöyle kuzeybatıdan esen rüzgarlar bekleniyor. Ve Hatay tarafları arkadaşlar önümüzdeki hafta inşallah rüzgarlı olabilir. Akdeniz ve Güneydoğu için. Hatta şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, bir ara şöyle kuzeyden tekrar bir serin ve rüzgarlı hava ihtimali var. Ayın ikisi gibi arkadaşlar, ayın başlarında da yine kuvvetli rüzgarlar bu sefer iç kesimlerde görülme ihtimali bulunuyor. Evet arkadaşlar, zaten sıcaklık çok fazla bir yüksek sıcaklık, zaten sıcak havanın içindeyiz arkadaşlar. Çok fazla bir değişim beklenmiyor sıcaklıklarda ay sonuna kadar. Ay sonu biraz azalabilir. Hatta cumartesi pazarda. Evet, şu an itibariyle arkadaşlar Trakya'da akşam saatlerinde yağış vardı. Edirne taraflarında öyle olan radardan baktığım kadarıyla. Azerbaycan tarafında arkadaşlar maşallah iyi yağış alıyor. Azerbaycan kardeşlerimiz de güzel yağış alıyor Allah'tan. Evet, inşallah Cuma günü Trakya'da hafif iç kesimlerde böyle kısa süreli yağışlar olabilir. Batı Karadeniz, İç Ege'de. Evet, pazar günü arkadaşlar görüyorsunuz şöyle sabah saatlerinde İzmir taraflarında yağış olabilir. Gündüzde Güney Ege, İç Ege'de arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusunda, İç Anadolu batı tarafında gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Pazartesi de Akdeniz'de, Batı Akdeniz daha fazla olmak üzere gök gürültülü sağanak yağış.
Doğu Akdeniz'de, İç Anadolu doğusunda arkadaşlar beklentisi var. Ardından yağışın doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. Güneydoğu için de inşallah güzel haber verelim. <clears throat> Önümüzdeki salı arkadaşlar, salı çarşamba inşallah Güneydoğu için de yağış bekleniyor. Özellikle salı günü. Hatta gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir. Evet, ayın 1'i itibariyle arkadaşlar tekrar Marmara'da hareketlilik başlıyor gördüğünüz gibi. İnşallah ayın ikisinde de yine yurdumuzun kuzey ve iç kesiminde yağış olabilir. Bu değişebilir arkadaşlar. Bu değişme ihtimali çok fazla. Evet, sıcaklığa bakalım arkadaşlar. Sıcaklık önümüzdeki günlerde yine çok yüksek olması beklenmiyor. Yine normal yani hafta sonu hatta arkadaşlar biraz düşebilir bile. Şöyle görüyorsunuz iç yurdumuz renkler açılmış arkadaşlar. Yani pazar günü şöyle iyi bir birçok kesimde serinleme olabilir. Evet, artık önümüzdeki ay sonundan itibaren arkadaşlar bir kez daha sıcaklık arttıktan sonra evvelallah Eylül'ün ilk haftasından sonra şöyle 4'ünden 5'inden itibaren sıcaklık azalmaya başlayabilir. Çünkü Balkanlarda bir serinleme görüyorsunuz arkadaşlar. Avrupa'da Balkanlarda bir serinleme var. Artık yavaş yavaş arkadaşlar sıcaklığın kırılması bekleniyor tabiri caizse. Yani sert kuvvetli sıcakların yavaş yavaş azalması bekleniyor. Tabi bir anda da düşmesi de beklenmiyor arkadaşlar ama yine bu aşırı kısmı artık yavaş yavaş azalıyor diyebiliriz. Ayın artık bitişinden itibaren. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah GFS'den de güncellemeleri paylaşırız. Evet, Amerika'nın açıklandığı kasırgalar var arkadaşlar. Bu kasırga Amerika'nın şu an içine pek girecek gibi görünmüyor. Belki değişebilir ama şu anda böyle bir görüntü yok. Daha çok kuzeye doğru ilerliyor arkadaşlar. Bu kasırgalar görüyorsunuz. Kuzeye doğru ilerliyor ve kuzeyde şöyle Atlas Okyanusu'na <clears throat> Grönland'a doğru yönelirken arkadaşlar bu artık genişliyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah GFS'den ve ECMF'den güncellemeleri paylaşırız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.